Fırtına öncesi sessizlik var burada.
Yeni Salah böyle falan hani yani ne Salah abi?
<laughs> Marmoush gibi de olabilir.
Arkadaşım bakın.
Mahrez gibi de olabilir.
Özkan tatilde dinlenmiş. Gökhan.
Sen diyorsun ya mesela La Liga'da şunu anlattım.
Tamam.
Biz sana saygı
Tamam.
Abi
duyuyoruz abi.
40 yaşı doğum günü kutladım. Ben sabah bir kalktım her yerim ağrıyor.
Fabian Ruiz giderse 10 üzerinden 9, gitmezse 10 üzerinden 7.
Bak şart.
Burada da taraf oluyorsun abi o zaman da.
Hayır, Rodrigo Arsenal'de iş yapar.
Yapar yapar.
Yapar.
Karma'nın yeni bölümünden hepinize merhabalar. Artık iyice yaz dönemi başlıyor. Biz de yeni sürprizlerle Karma'da yazın karşınızda olacağız. Özkan Öztürk, Gökhan Abdik, sevgili Çağatay, tüm ekip bizlerle birlikte. Hoş geldin Çağatay.
siz de hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Selamlar, merhaba.
Hoş bulduk. Selamlar Müjdat.
<laughs> Nasılsınız?
Böyle yeni sürprizimiz bu. <laughs> Susarak.
Bayram sonrası iyiyiz.
Sessiz kalmak.
Herkesin geçmiş bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun. Evet.
Sevgili Özkan Öztürk Yunanistan'daydı. Gerçekten bayram coşkusunu orada yaşadı.
Doğru.
Gezdin gördün sevgili Özkan. Yediğin içtiğin senin olsun. Gezdin gördüğünü anlat.
Teşekkürler. Aileyle kısa bir seyahat.
Aile saadeti, güzel, keyif. Kylian Mbappe gibi döndün formanla.
Ya ben yazın formayla dolaşmayı seviyorum. Hemen tık diye abi.
Bu da güzel.
Ütü yok, bir şey yok. Hemen geçiriyorsun sırtına. Hayat devam ediyor. Düğüne bile gidersin şununla yani. Ne olacak?
Güzel bir forma. Güzel bir forma.
Düğüne bile gidersin iyiymiş ya.
Tabii abi yazın mis gibi.
<laughs> Düşünsene Özkan düğünde şöyle.
Hava sıcak.
Evet, halay çekerken değil mi?
Abi bir şey diyeyim. Alta şık bir pantolon, üstte bu. Ayakkabı olağanüstü.
Reklamlar olmamalı ama ya.
Tamam Özkan tamam.
Bu tarz formalarda reklamsız olsa daha da dediğin gibi olur.
Reklamsız yazlık forma çıkarabilir kulüpler ya.
Evet yani ama o zaman da sponsor izin vermez.
Olabilir.
Evet.
Neyse, bunlar bizim altından kalkamayacağımız konular bunlar.
Tişört kumaşıyla falan diyelim abi, ben hemen giriyorum. <laughs> Hemen giriyorum konuya, tartışma konumuz belli. İspanya 5, Fransa 4, Portekiz 2, İspanya 2.
Of. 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 5-4'lük maç bir halı saha maçı, bir tavla maçı gibiydi ya. Bir tavla oynar gibi.
Evet evet.
Çok enteresan. Kaleler mi büyüktü? <laughs> Nedir ya?
Bir anda 5-1'den 5-4. Orada İspanya böyle bir rehavete girince 5-4 oldu işte.
Size bir şey soracağım ya. Rayan Cherki'nin standardını nasıl?
Hı hı.
Yani nereye koyuyorsunuz Rayan Cherki'yi? Anlık bir saman alevi mi yoksa kasıp kavuracak bir oyuncu mu?
Bir görmek lazım ya.
Büyük takımda bir görmek lazım.
Yani Marmoush'u da sen aynen böyle aynı soruyu sordun.
Tabii.
Bir gün geldim buraya.
Pohpohladın Marmoush'u.
Aynı eski binada geldi.
Evet.
Marmoush da Marmoush, Marmoush da Marmoush. Hep anlattı böyle. Marmoush nereye koyarsınız?
Aynen. Tabii tabii.
Ronaldo mu Messi mi?
Böyle hatta yapayım mı taklidini? Marmoush yeni Salah böyle falan hani yani ne Salah abi?
<laughs>
Arkadaşım bakın.
Bir sakin ol Müjdat. Bir sakin ol.
Salah'ın sol ayağına yetişirse iyi yani. Sol ayağı kalitesinde olursa iyi.
Şimdi sevgili izleyiciler, size de sorayım. Rayan Cherki'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
<laughs> Bizden cevap alamayınca sevgili izleyicilerimize döndün.
Bir kere çünkü izleyicilerimizin yorumları bu arada son programlara gelen yorumlar gerçekten ben hepsini okuyorum. Siz de okuyorsunuz.
Evet.
Çok zihin açıcı, çok
Teşekkür ederiz. Evet.
Gerçekten.
keyifli yorumlar var.
Tabii.
Okuyup onlar üzerinden de aslında karşıt fikirleri kafamda mesela böyle simüle ediyorum. O yüzden çok keyifli. O yüzden yorumlarınızı lütfen esirgemeyin.
Bir arkadaş şey yazmış benimle ilgili. Gökhan Abdi'yi savunacağım.
Hiç aklım ucuna <laughs> geçmez. Mükemmel ya, o yorum harikaydı.
Bir şey diyeceğim. Son Desire Doué Lionel Messi kıyaslamasında da sağ olsun halkımızın teveccühü, yorumların teveccühü 100 kişi, 150 kişi benim yanımdaydı Özkan.
Teveccühü derken 300 kişi de diğer tarafta.
Müjdat senin yanında olmayan...
Zaten toplam 350 yorum var. 150'si
300 kişi de diğer
Ya
benden yana.
tarafta.
Müjdat Allah aşkına sen üzülme diye.
Müjdat hep tek taraflı bakıyorsun.
Sağ olun beni anladığınız için. Şimdi <laughs> Rayan Cherki konusunda da Marmoush konusunda da şimdi Özkan'la Gökhan biraz o Amerikan ve İngiliz hikaye peşinde koşan bakış açısından uzak kaldıkları
Yok.
Ne alakası
için
Alakası yok.
var ya?
yani hemen
Nereden ne?
Cherki'nin ilk maçlarını ben anlattım. Fransa Ligi anlatıyordum o dönem.
evet.
İlk çıktığında Lyon'da Cherki çok farklı bir potansiyel olduğunu gösteriyordu. Ama saha içinde taktik varyasyona itaatsizlik, aynı zamanda saha dışında da problemleri olan bir isimdi.
Ya
Dur abi bir saniye ama bak ilk maçlarını anlattım.
özür dilerim. Tamam.
Sen anlattın.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Hani sen diyorsun ya mesela La Liga'da şunu anlattım.
Tamam.
Biz sana saygı
Tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim.
duyuyoruz abi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yani bir şey diyeceğim.
Tamam.
O yorumu yapma. Niye biliyor musun? Şöyle yapalım. İlk tartışma konumuzu geçelim. Zaten Cherki bizim tartışma konumuzdan birinde vardı.
Tamam.
Tamam.
Ben bunu size sorayım. Onun üzerine yorum yapalım.
Tamam.
Ne dersiniz? Hemen veriyorum. Hazır mıyız? Geliyor. Thierry Henry, Rayan Cherki hakkında her iki ayağıyla da bu kadar iyi dribbling yapabilen bir oyuncu daha görmedim dedi. Opta Analyst'e göre Cherki bu sezon Lig 1'de çektiği 44 şuttan 22'sini sol ayağıyla, 22'sini ise sağ ayağıyla çekti.
Buyur. Çok iyi.
Tartışma konumuz şudur.
Oğlum zaten kaliteli bir şey demedik.
Thierry Henry'e katılıyor musunuz? Sizce Cherki ne kadar iyi? Bugüne kadar izlediğiniz en iyi iki ayaklı oyuncu kimdir?
Cherki konusundan oraya bağlayacağım. Cherki dediğim gibi taktiksel olarak saha içinde problemler yaşayan, agresif hareketleri olan, saha dışında da eleştirilen bir isimdi. Ama son bir yılda toparladı. Zaten büyük bir yetenek, potansiyel var. Ama büyümeniz için işin bu kısmını da yönetmeniz lazım. Cherki son bir yılda işin bu tarafında da var. Bundan dolayı önü açık. Bir büyük takımda görelim. Thierry Henry eski takım arkadaşına yani haksızlık etmiş. Gitsin bir Leverkusen Real Madrid finalini tekrar izlesin. Zinedine Zidane'ın sol ayağıyla atmış olduğu o golü görsün. Sağ ayaklı Zidane'ın nasıl unutmuş eski takım arkadaşını Thierry Henry? Ya inanılır gibi değil.
Ya abi
Başka bir oyuncu görmedim demiş iki ayağını bu kadar iyi kullanan. Zinedine Zidane şov yapıyordu iki ayağıyla.
ya lafa geldi mi bana nostalji tutkunu, nostalji aşığı dersiniz.
Niye?
Bak yerden yere vurdun koskoca Thierry Henry'yi.
Yerden yere hatırlattım. Yerden yere vur. Hakaret yok. Sıfır.
Rayan Cherki'yi Gökhan Kadıköy'de anlatmıştın sen çıplak gözle. O 0-0'lık Fenerbahçe Lyon maçında da dikkat çeken Lyon tarafında tek isimdi Rayan Cherki.
Aynen. Orta sahada her noktada topla buluşan, top ayağına yapışan bir futbolcu ama senin dediğin konu başka.
Yani
Ben de diyorum ki büyük takımda görelim işte.
görelim, ben demiyorum ki Messi'nin veliahtı.
Ya City'de Marmoush gibi de olabilir, Mahrez gibi de olabilir. Göreceğiz.
Bravo ya.
Ya onu söylüyorum yani, bir görelim diyorum ben. Ama sen hemen uçuyorsun hemen.
Gökhan ama
Hayır, olabilir mi diyorum ben. Olur demiyorum ya.
Gökhan ben
Ne diyorsunuz diyorum.
Sen konuyu öyle bir açıyorsun ki olur gibi.
mesela Marmoush'u da yok etmek istemiyorum. Bu sene asıl görelim bir. City'de oturmuş daha iyi bir takımda bir Marmoush'u görelim.
Yo, Marmoush da uçabilir
Evet.
Ben
önümüzdeki dönemlerde.
Aynen.
sosyal medyada gördüm, Rayan Cherki'den önce Nebil Fekir vardı diye bir tweet çıktı karşıma. Doğru. Nebil Fekir'den de beklenti çok yüksekti.
Ama işte devamlılık.
Hatta Hatem Ben Arfa. Bu tarz çok oyuncu geldi.
Devamlılık.
Evet yani.
Müjdatçığım onu diyorum. Yani o devamlılığı sağlayabildiğin anda yıldız oluyorsun.
Ama
Yani Salah'la kimseyi kıyaslama demek istiyoruz aslında.
abi ben sana bir şey diyeyim mi?
Kıyaslama.
Salah Fiorentina'dayken Salah işte ne bileyim Basel'den Chelsea'ye geldiğinde Chelsea'deki ilk sezonunda
Ama çok eski yıllardan bahsediyorsun Müjdat.
Tam oldu ama ya.
ne diyorduk?
Ona
Ya Salah,
Kimse
bakarsan De Bruyne.
Cherki ile Marmoush kadar ünlü bile değildi o
Ya ona
değildi.
dönemlerde.
Evet.
Ama o başka bir şey.
bakarsan De Bruyne. De Bruyne Chelsea'de oldu mu ona bakarsan yani.
Hayır, soruyorum ben de olabilir mi diye soruyorum. Çünkü Messi gibi oynadı adam şimdi.
Bilmiyoruz ki işte Müjdat, zaten sıkıntı o.
İspanya.
Bilmiyoruz yani.
Peki Portekiz maçına ne diyorsunuz? Cristiano Ronaldo gözyaşları ya inanılmaz.
Çok büyük saygı, çok büyük saygı duyuyorum. Yani benim gözümde çarpı 2 oldu. Zaten çok seviyordum. Büyük saygı duyuyordum.
Sen arkanda isim yazıyor mu ya?
Yok, yazmıyor. Çok büyük saygı duyuyorum artık. Zaten duyuyordum da şu an efsane modunda benim için o konuda saygı anlamında. 40 yaşındasın, 85 doğumlusun. Saha içi performansını sonuna kadar, terinin son damlasına kadar her şeyi kazanmış olmana rağmen veriyorsun. Aynı zamanda saha dışında da o takım ruhunu, yaşanmışlığı, her şeyi gösteriyorsun. Çok başka bir seviye.
Şöyle bir soru soracağım. Bu çok tartışıldı sosyal medyada. İzleyicilerimizin görüşünü de merak ediyorum. Cristiano Ronaldo'nun Uluslar Ligi'ni aldıktan sonraki gözyaşları üzerinden yine Messi-Ronaldo kıyaslamaları başladı. Sizce Cristiano Ronaldo 40 yaşında bu kupayı hırsından hüngür hüngür ağlayarak havaya kaldırması gerçekten çok büyük bir hikaye mi? Yoksa Uluslar Ligi hani çok hazırlık maçlarının legalleştirilmiş hali, o yüzden çok da kayda değer bir başarı değil.
Yok.
Ronaldo abartıyor mu? Siz hangi taraftasınız?
Ayıp olur.
Ama neyle kıyaslıyorsun?
Ayıp olur abi.
Neyle kıyaslıyorsun?
Abartılı bir sevinç mi?
Messi'nin Dünya Kupası'yla kıyaslamıyorsun.
Yok yok, ona kıyaslamıyorum. Yani Ronaldo abarttı mı sizce?
Hayır abi, niye?
Yoksa gerçekten bu kadar ortaya büyük bir hikaye çıktı mı?
Abi UEFA nezdinde, yani UEFA'nın bir organizasyonunda kazanılmış kupadan bahsediyoruz.
Hangi taraftasınız?
Bir de kimleri yenerek geliyorsun?
Tabii tabii ya, öyle şey olur mu?
Hayır. Şöyle de bir kıyaslama yapılıyor. Sözünü unutma. Messi'nin Copa Amerika'sında oynadığı rakiplerle Ronaldo'nun bu kupada oynadığı rakipler üzerinden de bir kıyaslama yapılıyor Messi Ronaldo konusunda da.
Hı hı. Bir şey diyeceğim. Ronaldo Bulgaristan'da mı oynadı? Ben kaçırdım değil mi? Kaçırmadım değil mi? Bulgaristan'da oynamadı.
Yok işte Ronaldo daha zor rakiplerle oynuyor diyorlar.
Heh, yani
Yani şöyle bir kıyaslama yapılıyor. Messi Copa Amerika'da daha kolay rakiplerle oynarken Ronaldo bu kupayı kazanırken daha zor rakiplerle.
ona da katılmıyorum. Hayır hayır. Niye abi, orada da Kolombiyalar, Şililer kan gövdeyi götürüyor Müjdat o maçlarda da.
Bunlar benim fikrim değil, ben tartışmaları söylüyorum.
Biliyorum biliyorum, ben sana yok, seninle alakalı değil.
Sonra Gökhan bunu döndürüyor, diyor ki sen böyle dedin diyor.
Ben bu tartışmalara istinaden bunu söylüyorum. Orada da kan gövdeyi götürüyor. Bak, rakım, yükseklik, Sonrasında hava şartları, zemin şartları.
Tabii. Bolivya. Bolivya 6 atmıştı Arjantin'e.
Bravo yani abi oralarda çok zor. Yapmayın. İkisinin de yaptığı büyük başarı, illa bir taraf olmak zorunda değilsiniz. İkisini de sevin, ikisine de saygı duyun. İkisinin de kazandıklarıyla mutlu olun abi.
Ben ama izleyicilerimizin görüşlerini merak ediyorum.
Yani ben bunu söylüyorum.
Gökhan, sen sessiz ve derinden bir yani fırtına öncesi sessizlik var burada.
Tasarlıyor şu an kafada bakalım.
Şu anda iki tarafı da incitmeden ne desem Ronaldo, Messi.
İncitecek bir şey yok abi. İkisi de çok
Ya
Daha Yamal'a geleceğiz, Yamal'a.
büyük başarı.
neyin inciteceğim Allah aşkına?
Daha dur.
Adam şov yapıyor, gelmiş 40 yaşına.
Evet ya. 85'li Gökhan.
40 yaşında Müjdat, 40 yaşı doğum günü kutladım. Ben sabah bir kalktım her yerim ağrıyor. <laughs> Ya anladın mı yani 40 yaşından bahsediyoruz. Adam attıkça atıyor.
Gol de attı.
1000 oldu adam ya. Adam daha ne yapsın ya?
Gol de attı.
Yani bu adama saygı duyacaksın ya.
Gol de attı. Hem yarı finalde hem finalde.
Ama Gökhan bir şey diyeceğim.
Cristiano Ronaldo'ya.
Şeyde çok tartışıldı. Şimdi Avrupa Şampiyonası'nda sen oradaydın. Aynı gruptaydık.
Hı hı.
Hani Ronaldo'nun o takımda oynama isteği o dönemde çok yani hedefe konmuştu Cristiano. Hani artık çekilsin oraya bir forvet konsun, oyunu rahatlasın, işte yok Bruno Fernandes soyunma odasında selam vermiyor vesaire gibi.
Hatırlıyorum. Ama bak şimdi ne oldu gördün mü?
Hani
Fernandes kupayı getirdi, onun önüne koydu.
evet.
Ya çok.
Çok büyük karakter. Francisco Conceição'yu gördünüz mü?
Evet. Abi ama Dalo'yu gördün mü sen?
İnanılmaz.
Dalo.
Conceição ne futbolcu ya?
Conceição süper de Dalo'yu gördün mü? Dalo küçüklük fotoğrafı var bir tane. İdolüm, efsaneyle fotoğraf çektirdim. Bir selfie yapıyor. Yıllar sonra Ronaldo onun sırtında ağlıyor.
Peki ölümcül soruyu soruyorum.
Ya abi acayip.
İzleyicilerimizin yorumlarına bırakıyorum sevgili Çağatay. Copa Amerika'yı kazanmak mı, Uluslar Ligi'ni kazanmak mı? Soru bu.
Bence Copa Amerika'yı kazanmak biraz daha zor gibi ya. O şartlara bakıyorum çünkü.
Ben şartlardan ziyade geçmişe bakıyorum. Yani Copa Amerika kaç yıldır, 50-60 yıldır, 100 yıldır yapılıyordur belki.
Ama burada da işte burada da abi
Burada 5 senelik bir Uluslar Ligi var ama burada da rakipler çok zor.
Ben abi bak çok büyük,
İspanya, Fransa abi. Almanya.
Ya bu
ne diyorum, ikisine de büyük saygı duyuyorum.
Ben soru bu. Ben burada herkesin görüşüne saygı duymakla birlikte.
ben çekimser, ilk defa hayatımda çekimser kalıyorum
İlk mi?
Aa!
ya.
<laughs> Senin adın Denge be abi. Ne
Yok yok.
<laughs>
çekimseri? Bay Denge.
Hayır. Ne karmada nerede denge yapıyorum ya? Nerede PSV Arsenal'ı eleyecek diyorum. Ne zaman dedin ya öyle bir şey?
Özkan, bunu Messi Ronaldo'dan bağımsız söylüyorum. Belki Messi Portekiz'de oynasa, Ronaldo Arjantin'de oynasa yine kupaları kazanacaklar. O başka.
Bu soruyu da bir sonraki bölümde sorarsın.
Sorayım mı?
Cristiano Ronaldo Arjantin oynasa Dünya Kupası'nı alır mıydı?
Peki şöyle soruyorum. Bunu da lütfen cevaplayın.
Hadi bakalım.
Soruya bak.
Lionel Messi Portekiz forması giyse Uluslar Ligi'ni Portekiz kazanır mıydı?
Ne biçim soru ya bu?
Ronaldo Arjantin forması giyse Arjantin Copa Amerika'yı kazanır mıydı?
Ben şaka yaptım, sordu gerçekten ya.
Sordum. Hadi hangisi peki? Copa Amerika mı Uluslar Ligi mi?
Copa Amerika biraz daha zor gibi geliyor bana ama bak
Bence
Ya burada da taraf oluyorsun abi o zaman da.
şart.
Copa
Hayır taraf değil.
yo
Amerika diyeceksin, Messi öbürünü diyeceksin, Uluslar Ligi, Ronaldo.
Abi ben bak neyle kıyaslıyorum?
ondan bağımsız.
Zeminlere bakıyorum. Abi o maçları da izliyor. Zeminlere, stat atmosferi, hava şartları, oynanan futbolun.
Ya bütün Copa Amerika maçlarını izlemiş gibi anlatıyorsun ya. Ya böyle sanki sabah 4'te kalktın hepsini izledin gibi.
Abi bak Uluslar Ligi daha steril ortamda oynanıyor. Ben bundan bahsediyorum. Avrupa'da işte Almanya'da orada burada tamam yarı finalde dolu yağdı. İstisnai bir durum oluştu. Ama Copa Amerika'daki şartlar bana daha zorlu gibi geliyor. Bu benim fikrim. Belki katılmıyorsunuz.
Abi havai fişekle otel mevzusu hala devam ediyor mesela Copa Amerika'da.
Yani evet.
Copa Amerika bence daha sert.
Abi bel kırıyorlar orada.
Bu maçlar biraz daha gösteri maçı kıvamında, biraz gösteri maçı demeyeyim şimdi, haksızlık etmeyeyim de sezon sonunun getirdiği mental rahatlama vardı biraz takımlarda.
Hayır hayır.
Oradan biraz daha yumuşak geçmiş olabilir.
Arkadaşlar Copa Amerika, Uluslar Ligi yayılarak Copa Amerika organizasyon ya. Ya
Evet.
Evet.
Copa Amerika başka bir şey ya.
Tabii tabii başka bir şey.
Tamam. Tamam işte soruyorum.
Müjdat.
O zaman şöyle bir şey deyip <laughs> bir sonraki konumuza geçeyim mi?
Başka bir şey Copa Amerika.
Şunu söyleyeceğim.
Tamam.
Sanki Cristiano Ronaldo'nun bu durumu Uluslar Ligi'ne değer kattı diye de bakabiliriz
Ya
Tabii ki.
bence.
Evet.
Cristiano Ronaldo'nun olduğu her yer değerlenir.
aynen öyle.
Cristiano Ronaldo varsa orası değerlidir abi.
Bak bu kupa, sen Euro 2016'yı anlatmadın mı abi? Ronaldo'nun şampiyonluğunu anlatmadın mı Gökhan?
Evet evet. Evet.
Anlattım.
Yani orada da Cristiano'nun kupayı kazanması sonrası şu tartışıldı. Hatırlayın.
Ama o maçta finalde sakatlanmıştı.
Burada da sakatlandı.
Evet, hatta kelebek konmuştu. Burada da sakatlandı.
Burada da aynı.
Bak tesadüfe bak. Futbol hikayeleri sever mi Özkan?
Portek futbol hikayeleri sever abi.
Yok yok, orada 10.
<laughs>
dakikada.
Tamam abi fark etmez.
10. dakikada
Yine sağ kenarında teknik direktör gibiydi.
Hayır, şöyle bir detay vardı. Orada da şu tartışılıyordu. Dur basma, çok kritik bir konu.
Geliyor.
2016'da Portekiz'de Avrupa şampiyonu mu olmak daha zor? İşte Lionel Messi 2022'de Arjantin'e Dünya Kupası almak mı daha zor? Bunlar da hep kıyaslandı. Bunlar futbolun keyifli kıyaslamaları. Bu konuyu şöyle toparlayacağım. Lamine Yamal'ın finaldeki performansı. Son olarak bunu sorayım.
olabilir ya. Sıkıntı yok yani.
Nuno Mendes böyle yutan eleman gibi.
Ama işte Nuno Mendes Salah'ı da bitirdi, Yamal'ı da bitirdi. Salah'ı Liverpool maçı hatırla.
Evet.
Burada da Yamal, Nuno Mendes şu an kimseyle kıyaslanamaz. Balde'ymiş, işte Di Marco'ymuş. Şu an o seviyeler değil abi.
Neden Balde'den girdin?
Ay.
Gökhan çünkü savunmuştu yani. Hatırlıyor musun? O konuyu hatırlıyor musun? Biz seninle Hakimi, Nuno Mendes, Kunde ve Balde'nin önünde şu an dedik. Şiddetle karşı çıkmıştı.
İyi futbolcu dedi. Balde de iyi futbolcu. Dimarco da iyi futbolcu dedim ya.
Ama sen yok kanka. Geri saralım mı?
Ama
Çok yüksek perdeden.
Balde Nuno Mendes'ten iyi mi dedim?
bir şey diyeceğim Özkan.
Hatırlamıyorum ki.
Özkan, Nuno Mendes'in de bu kadar artık gol de attı.
Evet abi.
Hem savunmada hem
Tamam biz ama gördük demek.
Ya Nuno Mendes, sanki ben Nuno Mendes'i beğenmiyormuş gibi algı
hücumda.
Ama
yaratıyorsun ya. Yani olabilir ya, Lamine Yamal adam zaten çocukcağız.
bir şey demedik abi.
500 tane maç oynamış.
Sen kanka ama sen çok yüksek perdeden girdin.
Tarihi maçlar oynamış. Neler yapmış, neler yapmış. Nuno Mendes maçta ona üstünlük sağlamış.
Sen çok iddialı, hatırlıyor musun?
Sağlayabilir ya.
Barcelona kadrosu, uçurumlar, o
Tamam. O konuyu geçtik.
Ya bana bir tweet de gelmiş bu konuyla ilgili.
bölümden girdim.
Lamine Yamal dünya yıldızı olabilir ama Nuno Mendes sağdan sile. Ya silebilir, ne diyeyim yani.
Ya tabii herkesin düşük performansı olabilir.
Bir maçta da olacak. Senin yok mu Messi örneğin?
Tabii ki yoksa
Messi'yi aldın, normal futbolcu haline getirdin ya geçen hafta.
Evet, Bayern eşleşmesinde.
<laughs> Aynen.
ya Nuno Mendes çok özel bir sezon geçiriyor. Bu sezonu da unutmayacaktır.
Ya tamam, bir şey diyen yok.
Yani zirve sezonu belki. Lamine Yamal karşısında da üstün performans ortaya...
Olabilir.
Ya zaten burada Yamal'ı kötülemiyoruz abi.
Yalnız
Balde'nin, Di Marco'nun önünde ben Nuno Mendes'i övüyorum. Balde'nin, Di Marco'nun önünde.
şöyle bir şey var.
Onu diyorum.
Tabii önünde, şu
Demek
Onu
anda önünde.
ki kafada canlandıramadığımız o meşhur Barcelona Paris Saint-Germain oynanmayan maç
diyorum.
Evet.
var ya.
Evet.
Demek ki orada Lamine Yamal'ı bayağı hani nötralize edermiş Nuno Mendes.
Zorlardı yani, evet. Bilemiyoruz. Belki sazı eline alacaktı, şov yapacaktı Yamal.
Motivasyon da farklı olabilir belki.
Onu bilmiyoruz.
Tabii ki. Bilemiyoruz onu.
Belki motivasyon da farklı.
Onu hiç bilmiyoruz.
Bu maçta hatta Cristiano Ronaldo bile Yamal'dan geldi, topu çaldı. Benim Yamal'la ilgili bir küçük hayal kırıklığım oldu. Performans anlamında değil, saha dışı. Oyuncular alkışladılar, koridor yaptılar. İspanyol oyuncular geçti. Cristiano Ronaldo ki Yamal'ı çok övdü geçtiğimiz günlerde.
Oğlu Yamal'ın hayranıymış.
Öyle Yamal'ı rahat bıraksınlar dedi hani.
Daha çok kupa kazanacak.
Aynen.
Bir fenomen.
Ve yüzüne bakmadı. Elini uzattı Cristiano Ronaldo. Yamal kafasını çevirdi. Yalandan bak. Şimdi Messi'ye zamanında bunu Kylian Mbappe yapar gibi oldu, hatırlayın. PSG dönemi. Çok büyük.
Fransa, Arjantin rekabeti.
Bir türlü sonrasında büyüyemedi Mbappe. O hareketin altında, o hareketlerin altında ezildi. Tepki de gördü. Bunlara gerek yok. Yamal karşında bir dünya efsanesi, dünya starı var.
Jenerasyon bak benim konuya geliyorsun.
Önce sen Ronaldo'nun kazandıklarını kazan. Sonrasında bakarız o işlere.
Tabii canım. Tabii jenerasyon farkı var burada yalnız.
Saygı duyacaksın.
Dünya biraz değişti.
Her zaman evet, ben her zaman abi bunun arkasındayım. Saygı duyacaksın abi.
Aynen, aynen.
Senden iyisine, tecrübelisine, kalitelisine saygı.
Aynen.
İleride oraya gelebilirsin ama şu an Cristiano Ronaldo efsane, sen bir adaysın. Bak, Cristiano Ronaldo efsane, sen bir adaysın. O el uzatıldığı anda döneceksin, çak yapacaksın.
Özkan tatilde dinlenmiş. Gökhan yüklü geldi.
Abi bak, ben bazı şeyleri tahammül edemiyorum. Zamanında Mbappe de Messi'ye ayıp etti, saygısızlık etti. Bayağı bir ezildi onun altında, yavaş yavaş toparlıyor Mbappe. Yapmayın. Saygı duyun. Cristiano Ronaldo, Messi karşınızda.
Gökhan bu jenerasyon
Haklı değil miyim Gökhan?
%100 haklısın.
konusuna nereden
%100 Lamine Yamal'ı çok sevmeme rağmen haklısın.
geldin? Hani şey mi?
Jenerasyon değişti biraz. Hani bizim 80 doğumlularla 90 doğumlular, 90 doğumlularla 2000 doğumlular pek aynı değiller.
Evet, evet.
Bak olaylar aynı kafa yapısıyla aynı
Algılamıyorlar.
Evet.
perspektiften bakmıyorlar.
Biz bir büyüğümüz gelince meslek büyüğümüz özellikle ayağa kalkar önümüzü.
Mesela bizden önce mesela biz 80'ler diyoruz, 70'ler de bizden. Anladın mı?
Onlar da
60'lar 70'ler. Hep böyle böyle gelmiş.
Evet, evet.
Bu
saygı kültürünün tanımı değişiyor belki de.
yani o onu saygısızlık olarak görmüyor olabilir.
Aynen.
Yalnız ben bir video gördüm orada bir hani T'ye alma mı yoksa başka bir şey mi? Şimdi oradan çok şu anda niyet okumak istemiyorum ama bir CEO hareketi de yapıyordu böyle hafif hani Lamine Yamal ısınma için sahada böyle hafif gönderme gibi böyle Ronaldo'nun CEO hareketini hafif
Göndermeli mi?
Onu görmedim.
makaraya alır gibi.
İnşallah öyle yapmıyordur.
Niyet okumuyorum. Belki de değildi.
Makaraya almıyordur belki.
Belki de almıyordur işte.
Belki gerçekten yapıyordur.
Aynen aynen. İnşallah öyle yapmıyordur, evet.
Belki yapabiliyor muyum diye
Ama
Evet.
deniyordur.
işin de bir de şöyle bir arka planı var. Son olarak öyle toparlayayım. Sonuçta Barcelona Akademisi'nden yetişen, Barcelona'yı temsil eden İspanya milli takımında bir oyuncu kimliği de var Lamine Yamal'ın. Belki de ki yo bu bir bahane olarak söylemiyorum.
Ama bunu yapmama gerektiğini. Aha.
Kendi camiasını temsil ederek ezeli rakibi Real Madrid'in işte orada Camp Nou'da defalarca kalma yapmış. O ikonik anların Barcelona taraftarında hani negatif izler bırakmış bir karakter olarak Ronaldo'ya karşı mesafeli davranıyor olabilir.
Ama bak Messi bunu hiç yapmadı.
Bunu savunmuyorum. Arka planında bu olabilir.
Messi bunu hiç yapmadı. Ronaldo ne diyor geçen gün?
Lütfen bu cümleden sonra bas. Ne diyor? 15 yıl birbirimize saygı duyduk. Messi'yi çok seviyorum diyor.
Ben birbirlerine bu kadar saygı duyan iki süperstar başka bir spor dalında olmuş mudur bilmiyorum.
Var. Federer, Nadal onlar da var.
O da ne maç oldu ya, Alcaraz Sinner.
Evet, teşekkür ederim.
Sinner, İtalyan, İspanyol rekabeti.
Abiler, transfer söylentileri en sevdiğimiz konulardır.
Evet.
Şimdi size bazı transfer söylentileri aktaracağım. 10 üzerinden puan vereceksiniz. Kaç vereceksiniz merak ediyorum.
Tamam.
Haftanın söylentileri.
Tamam.
Arda Güler, Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain.
Ya Luis Enrique ile Arda Turan çalışmıştı ve çok memnundu.
Ben görmek isterim.
Hatta bitiremiyor, över Luis Enrique'yi.
Anlata anlata bitiremez.
Ben de isterim Arda Güler'in de Arda Turan'dan sonra Luis Enrique ile çalışmasını.
Kanatta oynamayacak tabii.
Onu Luis Enrique bilir Gökhan. Şu an bir ustaya kendini bırakacak.
Paris.
Onu hoca bilir.
Şimdi orada Fabian Ruiz'in yerine koyamadım Arda'yı ortaya.
Yok zaten
Fabian Ruiz'le ilgili Arabistan söylentileri çıkıyor.
8 numara yapacaksın Arda'yı. Eğer Paris
O zaman
Tamam, Fabian Ruiz'in yerine niye olmasın işte?
Saint-Germain... Bir dakika ya, bir dakika. Paris Saint-Germain bir saniye. Şimdi siz hani aylardır savunuyorsunuz ya Paris Saint-Germain üçlüsünü. Efsane tarihi üçlülerden iyi yapıyorsunuz.
evet.
Evet.
Bir tarafta da kanatta Kvaratskhelia, Dembele, Barcola, kanatlar da dolu.
Kanat çok dolu.
Orta sahada dolu.
Tamam, Fabian Ruiz'in yeri.
Fabian Ruiz'i o zaman kesecek.
Arabistan söylentileri var.
He, o zaman tamam.
Arabistan söylentileri var.
Hayır, ben yedek kalmasını istemiyorum da artık. O yüzden diyorum.
Tamam.
Tamam.
Yani 11
Tamam.
Belki Luis Enrique de ondan düşünüyor.
şart olmalı.
Şimdi Arabistan söylentileri var.
Ha, Fabian Ruiz'in yerine olur.
Şu orta saha nasıl? Şu orta saha nasıl? Joao Neves, Vitinha, Arda Güler. Bu orta saha nasıl?
İşte onu diyorum abi.
Mükemmel.
Tamam.
Ya niye şimdi benim dediğime geldiniz,
Tamam.
Tamam.
işte onu diyorum.
10 veriyoruz. 10 vermiyoruz. 10 iddialı.
Fabian Ruiz'in gideceğini ben düşünmedim o yüzden.
Yani söylentiler var.
Tamam.
Gidecek diye demiyorum, konuşuluyor.
Ama gitmezse sıkıntı bu arada, onu söyleyeyim.
Tabii.
Gitmezse zaten Arda Paris Saint-Germain'e gitmesin çünkü yer yok. Ben artık oynamasını istiyorum ya.
Evet.
Fabian Ruiz giderse 10 üzerinden 9, gitmezse 10 üzerinden 7.
Ha bir de Şampiyonlar Ligi şampiyondan bahsediyoruz yine.
Evet.
Evet.
Puan alayım.
7. Giderse Ruiz 9, gitmezse 7.
Giderse Fabian Ruiz 10. Yani Arda gitmezse 7.
Giderse 10, gitmezse gitmesin.
Ama <laughs> sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Joao Neves, Vitinha, Arda. Bu üçlüyü bir yorumlayın.
Tamam.
Devam ediyorum. Gyökeres, Juventus veya Manchester United.
Manchester United'a giderse ikinci Højlund olabilir. Bari Juventus'a gitsin. Bence Juventus'un ihtiyacı var. Juventus olursa 9.
İkisi de aynı bende ya. Juventus'ta United'da olur mu olmaz mı? Juventus 7, United 7.
Juventus 8, United 7.
Buyurun.
Rodrigo Arsenal.
10. Eğer böyle oynamaya devam edecekse, pivot santrafor almayacaksa Rodrigo Arsenal tamam abi. Mikel Merino 9 numara oynayacağına saatte Rodrigo oynasın ve çok önemli bir oyuncu olarak konumlayacağını söylemiş Arteta.
Şeşko iddiaları da var. Rodrigo çok benim beğendiğim, hakkı verilmeyen bir oyuncu ama orada ikinci bir Gabriel Jesus, ikinci bir kanat forvet vakası da olur mu diye düşünmüyor değilim.
Yok, ne yaptın? Bir dakika. Müjdat.
Bence Arsenal'de iş yapar Rodrigo ya.
Abi Gabriel Jesus zaten 9'du. Sonradan Guardiola bir onu kanat yaptı durup dururken.
Rodrigo Arsenal'de iş yapar.
Yapar yapar.
Yapar. Kanat olur, forvet olur ama iş yapar.
Ben bir tane de pivot santrafor lazım diyorum. Şeşko da giderse biraz daha etkinliği artar bence.
Almıyor, almıyor.
8.
10. Arsenal 10.
İnanılacak gibi değil ya.
8.
Benjamin Şeşko Arsenal.
Yani Şeşko benim çok tuttuğum bir oyuncuydu ama o seviyede Gyökeres kadar mesela kendini kanıtlayamadı bence. 7.
7,5.
7.
Yani Gyökeres bence daha iyi olurdu.
Martin Zubimendi, Real Madrid.
İyi bir tutucu bence Zubimendi.
Benim kafama oturmuyor ya bu transfer çıktığından beri.
Ama yani Tchouaméni var, Camavinga var, Zubimendi.
Bana hepsi aynı geliyor ya.
Aynen. Zubimendi, Merino, Oyarzabal.
Yani hepsi aynı geliyor abi bana. Ekstra yokmuş gibi geliyor bana.
Yani hiçbiri net bir oyuncu değil gibi değil mi?
Ya benim için mesela Real Madrid alabiliyorsa geçen de söyledim. Alamaz da imkanı yok da şu an. Vitinha tarzı bir oyuncu bulmalı.
Vitinha'ya gücü yetmez. Real'in bile gücü yetmez.
Şimdi o tarz anlıyor musun?
Yetmez abi. Paris Saint-Germain vermez.
Yani Zubimendi 7 abi ne diyeyim yani.
7.
7.
7.
Nico Williams, Chelsea ve Arsenal.
Yani
Yani
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hayal ettim şimdi. Nico Williams, Rodrigo Saka.
Martinelli yattın.
Tamam. <laughs> Yıllarca oynadı.
keskin oldu. Güzel.
Yedek de olabilir.
Güzel üçlü.
Burada bak Nico Williams, Rodrigo Saka hayal ettirir.
Güzel.
Şampiyon yapar mı bilmem.
Chelsea'de de o kalabalık kadro arasında Nkunku'ya dönüşür gibi korkuyorum Nico Williams ya. Hani o yüzden Chelsea'ye de ikna olmadım.
<laughs> Rodrigo'yu Jesus yaptı. Nico Williams'ı Nkunku yaptı.
Valla Nkunku'ya dönüşür diye de tedirginim. O yüzden
Nkunku ama tam mevkisi olmayan enteresan.
Nico Williams Arsenal'e gelirse 10.
Yani forvet
Nico Williams Arsenal 8, Chelsea 7.
Arsenal 9, Chelsea 8.
Chelsea 7.
Kim Min-jae, Paris Saint-Germain ve Liverpool.
Kim Min-jae bence oynar ya her yerde.
Bence şu an Paris Saint-Germain'in olağanüstü bir savunma hattı var. Pacho çok iyi oynuyor. Marquinhos lider. Zaten sağ bek sol bek gerek yok.
Paris 7, Liverpool 9.
Paris Saint-Germain 7, Liverpool 9.
Marquinhos yaşlı gibi gözükse de daha 32 yaşında. <laughs> O yüzden Paris Saint-Germain'e giderse bence ilk 11'de zor şans bulabilir. Paris Saint-Germain 7, Liverpool 8.
Anthony Elanga, Newcastle.
Bence Isak'la muazzam bir işbirliği. Zaten milli takımda da çok iyi bir ikililer. İsveçli o da.
Hı.
Bence 9.
Vallahi bilemedim ben.
Bilemedim ya. 7 diyeceğim ben.
7.
7.
Bilememişler 7.
Gözümde canlanmadı şu an yani.
Koskoca mazi diyelim.
Ama Isak da gidebilir bu arada. Isak giderse yeni Isak da olacak.
Abi Newcastle'dan oyuncu almak zor. Güçlü, ekonomik anlamda
Geliyor geliyor.
Bana
sıkıntısı yok.
Geliyor.
güvenin siz.
Joao Pedro, Newcastle.
Bak bu 8. 8 diyorum. Brighton'da çünkü o şeyi
8.
Hadi 8 diyeyim, bozmayayım.
gösterdi.
Rafael Leao, Bayern Münih.
Oo, çok iyi be.
Oo.
Ama çok kayıp bir sezondu. Dur bakayım.
Abi Leao
Dur bakıyor, durun. Dur baksın bir.
Dur, çok bitik bir sezondu.
Bundesliga'yı arka bahçesine çek. Bak o Uluslar Ligi finalinde de duruyor duruyor bir bağlıyor hemen kart göstertiyor. Duruyor duruyor bir anda yükseliyor.
Abi Bayern ön tarafına kim gelirse aynı ya.
Evet.
Ya böyle isimleri isimden
Düşünüyorum, düşünüyorum.
9 olur ya.
bağımsız ya.
Bak.
8.
Musiala, Olise, Leao.
Evet. Kane. Ne yaptın Kane'i?
Kane önde. Leao'yu kanada koy abi. Kane'le ne alakası var?
O zaman sen orta sahayı boşalttın komple.
Bayern 5, Paderborn 4.
Heh, maçlar böyle diyorsun yani.
Hayır abi. <laughs> 9 ya.
Tamam, ben 8 diyorum.
8,5.
O zaman Brian Mbeumo, Mbeumo,
Mbeumo.
Mbomo.
Mbeumo.
Mbomo, Brian Mbomo.
Mbeumo. Evet. Tamam.
Kime diyoruz? Tottenham ve Manchester United.
Manchester United'a kim gitse 7.5'tan yukarı veremiyorum.
Manchester'ın en büyük sorunu ne biliyor musun? Şu an kimseye yakıştıramıyorsun abi.
Evet. Ne hale geldi koskoca
Ama düzelecek takım. O kadar da abartmayalım bence.
Burada Thomas Frank'e de bağlı. Şimdi Tottenham'la adı geçiyor. Tottenham'a giderse bence de Tottenham.
Bana Tottenham daha yakışır gibi geliyor ya. Aynen.
Tottenham 10 olur. 10 Tottenham'a 10.
Tottenham 10.
Tottenham 8, United 6.
<laughs> United 6 mı?
Bu haftalık sorularımız bu kadardı efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yaz boyunca yine Karma Plus içeriklerimizle karşınızda olacağız.
Farklı içeriklerle burada olacağız.
Tüm yorumları okuyoruz. Çok keyifli yorumlar. Gerçekten teşekkür ediyoruz ilginiz için de haftaya görüşürüz.